Yarım asırdır bir dakika bile ara vermeden iyi hizmet ve kaliteli yakıt sunmak için çalışıyoruz. Şimdi size daha yakın olmak, her yerde hizmet vermek için hızla büyüyoruz. Artık daha güçlüyüz. Aytemiz.
Trees digging my earth, find my roots and weeds. My truth bleeds right back in the arm. No scar, but I left my mark. My friend got clean, then O D'd. Life is just that dark. Clothes smelling like trees, digging my earth, find my roots and weeds. My truth bleeds right back in the arm. No scar, but I left my mark. My friend got clean, then O D'd. Life is just that dark. But life is just that bright.
Tam Adana T V ana haber bültenine hoş geldiniz. Ben Arda Özünaldım. Gazeteci İsmail Saymaz, Milliyetçi Hareket Partisi'nin AK Parti'den üç Büyükşehir Belediyesi'ni istediği ve Adana'da eski başkan Sözlü'nün aday gösterileceğini yazdı. Saymaz, yerel seçimlerde AK Parti'nin Cumhur İttifakı ortağı Milliyetçi Hareket Partisi'ne Adana'da aday çıkarması için aday göstermeyeceğini köşesine taşıdı. İsmail Saymaz isim vererek önceki dönem Adana Büyükşehir Belediye Başkanı Hüseyin Sözlü'nün Cumhur İttifakı adayı olacağını yazdı.
Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün Adana'nın Pozantı ilçesine gelişi ve Pozantı Kongresi'nin yüz üçüncü yıl dönümü törenle kutlandı. Mustafa Kemal Atatürk'ün meclis başkanı sıfatıyla katıldığı ilk ve tek kongre olan Pozantı Kongresi'nin yüz üçüncü yıl dönümü sebebiyle düzenlenen törene Pozantı Kaymakamı Fatih Karamahmut, Belediye Başkanı Mustafa Çay, İlçe Jandarma Komutanı Teğmen Mehmet Nuri Dilek, İlçe Emniyet Müdürü Kahraman Özkeskin, siyasi parti temsilcileri, sivil toplum kuruluş başkanları ve vatandaşlar katıldı. Sabah dokuz buçukta Atatürk anıtına çelenk sunumuyla başlayan kutlama programı daha sonra tarihi istasyon alanında temsili trenle karşılama töreniyle devam etti. İstasyon alanında hazırlanan platformda Mustafa Kemal Atatürk'ün yüz üç yıl önce Pozantı Kongresi'nde yaptığı konuşma okundu. Adana İl Milli Eğitim Müdürü Yaşar Koçan, Ankara İl Milli Eğitim Müdürü olmasının ardından boşalan Adana İl Milli Eğitim Müdürlüğü'ne Van İl Milli Eğitim Müdürü Hasan Tevki atandı. Vatan savunmasında canını feda eden aziz şehitlerimizin yakınları ve kahraman gazilerimiz Vali Doktor Süleyman Elban'ı makamında ziyaret etti. Konukların ziyaretlerinden dolayı onur duyduğunu ifade eden Vali Elban, aziz şehitlerimizin çocukları, yakınları ve kahraman gazilerimiz bizim için kutsal birer emanettir. Devletimiz şimdiye kadar olduğu gibi bundan sonra da her zaman şehit ailelerimizin yakınları ve kahraman gazilerimizin maddi manevi yanındadır. Bizler her zaman gazilerimizin ve şehit yakınlarımızın derdine derman olmaya, sıkıntılarına çözüm üretmeye, hüzün ve sevinçlerini paylaşmaya hazırız dedi. Yüreğir Belediye Başkanı Fatih Mehmet Kocaispir, dönüşüm çalışmalarını yerinde incelemek üzere geldiği Ulubatlı Hasan Mahallesi'nde iş makinesinin başına geçerek bir binanın yıkımını yaptı. Burada konuşan Başkan Kocaispir, çok yakında kangren olmuş bu yarayı iyileştireceğiz dedi. Yüreğirli çocukların ve gençlerin geleceğini aydınlatmaya kararlı olduklarını vurgulayan Başkan Kocaispir, yıkımlar tamamlandığında bölgede nasıl bir çalışma yapılacağına mahalle sakinleriyle oturup birlikte karar vereceklerini söyledi. Cumhuriyet Halk Partisi Adana Milletvekili, Türkiye Büyük Millet Meclisi Tarım, Orman ve Köy İşleri Komisyonu üyesi Ayhan Barut, Çukurova'da hasada başlayan mısır üreticilerinin feryadına kulak verilmesini, derhal alım fiyatının en az dokuz lira olarak açıklanmasını istedi. Barut, Toprak Mahsulleri Ofisi'ni fiyat açıklamaya, mısır üreticisinin ürününü derhal eksiksiz almaya çağırdı. Eyyam-ı Bahur'un altı Ağustos'a kadar sürmesi beklenirken, meteoroloji uzmanı Profesör Doktor Orhan Şen gelecek hafta beklenen hava sıcaklığı ile ilgili açıklama yaptı. Şen, salı gününden itibaren tüm yurtta sıcaklıkların düşeceğini belirtti.
Hazine ve Maliye Bakanlığı Gelir İdaresi Başkanlığı tarafından yayımlanan tebliğ ile koronavirüs salgınının ilk kez görüldüğü on bir Mart iki bin yirmi tarihinden dokuz Kasım iki bin yirmi iki tarihine kadar geçen dönemde tahsil edilen cezalardan vazgeçildiği bildirildi. Hazine ve Maliye Bakanlığı'nın Vergi Dairesi Müdürlüğü'ne verilecek başvuru formu resmi gazete ekinde yer aldı. Kesilen para cezaları otuz bir Aralık iki bin yirmi dört tarihine kadar yapılacak başvurunun ardından Hazine ve Maliye Bakanlığı'nca belirlenecek usul ve esaslara göre iade edilecek. Ticaret Bakanı Ömer Bolat, TOKİ'nin koordinasyonunda vatandaşlarımızın yerlerini yapmasıyla alakalı yeni bir model daha geliştirdi.
Bu model çerçevesinde büyüklüğüne göre konutlar için beş yüz bin lira hibe ve beş yüz bin lira ile sekiz yüz bin lira arasında faizsiz kredi, iki yılı ödemesiz, on yıl vadeli. İş yerleri için de iki yüz elli bin lira hibe ve iki yüz elli bin lira ile beş yüz bin lira arasında yine faizsiz kredi uygulaması başlatıldı.
Temel gıda ürünlerine peş peşe gelen zamlardan sonra halkın en temel ihtiyacı olan ekmeğe de zam geldi. Adana'da yirmi Temmuz'dan itibaren iki yüz yirmi gram somun ve pide ekmek yedi buçuk lira oldu. Bu durum karşısında bütçesini de hesap ederek ucuz ekmek almak isteyen dar gelirli vatandaşlar halk ekmek büfelerinin önünde metrelerce sıra oluşturuyor. Bazı vatandaşlar ekmek azlığı sebebiyle saatlerce sıra bekleyip ekmek alamadan geri dönüyor. Ekmeğe gelen yüzde ellilik zamdan sonra vatandaş daha ucuz ekmek alabilmek için soluğu Büyükşehir Belediyesi'ne ait halk ekmek büfelerinde alıyor. üç liraya satılan halk ekmek için büfelerin önünde metrelerce kuyruk oluşuyor. Tam Adana T V ana haber bülteninin sonuna geldik. Yarın aynı saate görüşmek üzere. Mutlu akşamlar.
Yarım asırdır bir dakika bile ara vermeden iyi hizmet ve kaliteli yakıt sunmak için çalışıyoruz. Şimdi size daha yakın olmak, her yerde hizmet vermek için hızla büyüyoruz. Artık daha güçlüyüz. Aytemiz.
Trees digging my earth, find my roots and weeds. My truth bleeds right back in the arm. No scar, but I left my mark. My friend got clean, then O D'd. Life is just that dark. Clothes smelling like trees, digging my earth, find my roots and weeds. My truth bleeds right back in the arm. No scar, but I left my mark. My friend got clean, then O D'd. Life is just that dark. But life is just that bright.